Alkışlayan elleriniz dert görmesin.
Serapcığım, istediğiniz bir şey var mı? Yok. Aşağıda bak. Şey, yeni böreklerden getirebilirim. Ümüştüm.
Türkler geliyor. Balıkesir Mehteran. Bastır. Haydi. Ya Allah. Efendim, çok kıymetli Şimdi burada Mehteran meşli yeterli. Hazır mı sünnet çocuğumuz? Atakı devam ediyor mu efendim? Biz o zaman bir 5-10 dakika dinlenelim. Akabinde Mehter eşliğinde bir gidip gelelim. Köroğlu istiyorlarmış sazlar. Tamam, hadi çal oradan sen. Biz bu ara bir 5 dakika bir soluklanalım. Yolumuz uzun birazdan. Şimdi arkadaş size bir Köroğlu parçası açsın. İnşallah canlı canlı çalarız birazdan. Mehter istirahat et 10 dakika.
Ne bileyim ben, hep seni gördüm. Geçen hafta kaç bu köylü.
Bu da kankamdı.
Hiç. Hiç.
Yardım edeyim birbirine.
Hemen yapacağım.
İki arada yok. Kaçı?
Evet, tam
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Videomun bu kısmında müzik vardı. Müzik olduğu için de telif hakkı oldu. O yüzden müziği çıkarttım. Orada normal seslendirme konuşmam da vardı. Tabii ki onları tamamen hepsini çıkarttım. Daha sonradan seslendirdim. Gördüğünüz gibi hala ben düğün evinin oradayım. Sünnet cemiyeti demiştim. Bu gördükleriniz de bizim köyümüzün meşhur yufka börekleridir. Düğünlerimizde ve sünnet cemiyetlerimizde olmazsa olmazdır. Mutlaka yapılır. Ve özellikle sabah kahvaltısında misafirlerimiz yemeğe özellikle düğün evinin önüne mutlaka gelirler. Biz de aynı şekilde Balıkesir'den erkenden kalktık. Kahvaltıya yetişelim diye geldik. Yemeği, kahvaltımızı yaptık. Gördüğünüz gibi burada ateş yanıyor. Buralarda Pişiriyorlar. Korda kızartıyorlar güzelce. Alt üst biraz önce de gösterdiğim gibi konuşamadım bir türlü. Arkadaşlar da bana diyorlar ki yağ şişelerini de göster. Orada kaç tane yağ şişesi boşalttık. Bakın 1, 2, 3, 4 tane, 2 tane burada, 2 tane de öbür tarafta 4 tane yağ şişesi boşaltmışlar. 5'er litrelik, yani kaç tepsi yaptıkları belli değil. Şu bütün sarı çuvalların hepsinde yufka varmış ve bitmiş. Çok az var diplerinde. Misafir çok olunca börek de çok oluyor haliyle. Herkes de seviyor. Sabah kahvaltısında dediğim gibi çok meşhurdur bizim köyümüzde. Aşçılar da sağ olsun sabahın erkenden 5.30'unda 6'sında kalkarlar. Cemiyet evinin önüne gelirler. Erkenden börek yapmaya başlarlar. Çünkü sabah kalktıkları anda herkes börek ister, yetişmeye çalışırlar. Aynı anda birkaç tepsi birden pişiriyorlar. 3-4 tepsi birden yapıyorlar. Çünkü ateş yakmaları gerekiyor, kor olması gerekiyor. O korda oluyor zaten. Kor olmayınca da maalesef olmaz. Güzel olmaz en azından. Gördüğünüz gibi her yerde börekler oralarda hazır. Artık şu an bitti aslında kahvaltılar ama bunlar fazladan kalmış. Gördüğünüz gibi birkaç tepsi kalmış. Onları da daha sonradan gelen misafirlere ikram ederler kahvaltıda. Şurada da közde gördüğünüz gibi ibrik var. Sıcak su hazır çünkü çay yapıyorlar öbür tarafta. Çayın suyu hazır olsun diye yetişmiyor bazen çok kalabalık misafirler diye. Orada közde, korda sıcak suları da hazır bulunuyor. Dediğim gibi sesi çıkarttım, sonradan ekledim. Kusura bakmayın yanlışlarım, hatalarım var ise. Çünkü videoyu sonradan eklemek biraz daha zor. Şöyle böyle börekleri de göstereyim size ne kadar güzel kızarmışlar, mis gibi. Kıpkırmızı. Bizim köyümüzde gerçekten çok meşhurdur. Her düğünde mutlaka yapılır ve bunun yufkası düğünden bir ay önce falan 15 gün önce yufkası da özel hazırlanır. Kolay bir şey değil. Gerçekten çok meşakkatli bir iş. Zor bir iş ama lezzetli mi? Evet, çok lezzetli arkadaşlar. <laughs>
Allah'ım ben sizi yerim ya maşallah. Çakırlar ne yapıyorsunuz? Hani Hayruş nerede?
Hayruş Tademir annesiyle gidiyordu oralarda.
İyi, biz onları görmedik, gelmediler ya buraya.
Geldiler, şimdi geldiler.
Şimdi mi geldiler? Ya ben seni yerim Çakır. Seni çirkin Çakır seni. Maşallah maşallah. Çirkin Çakır. Şu börekleri buna paketlemeye başladılar.
Tabii.
Düzgün koyun börekleri. Düzgün kesin.
Bak şu tabağımı çek galiba.
Bütün tabaktan çektim. Kız hepsi güzel maşallah, eline sağlık. Hepsi güzel.
Sıcak tabak mı? Boş tabak.
Alayım mı? Çektin mi? Çekiyorum, sıkıntı yok. Dur Meryem de çekeyim. Meryem nereye kaçan? <laughs>
Böyle bir yerde herkes devirken çek yavrum.
Bakayım bir dakika. Çok.
Bak çekiyor.
Ay maşallah. Çok çok yağlı yapmayın. Bak yiyemiyoruz çok yağlı yapınca.
Anca oluyor ya Allah. Yapacak bir şey yok, anca oluyor.
<laughs> Tansiyon çık.
Anca oluyor. Ötekisini devirirken göstereyim. Göstereyim mi?
Sen külleri çok severim abi. Önce ıslıyorsunuz değil mi güzelce? Normal su mu, tuzlu su mu? Normal su değil mi?
Eskiden bizde değil Koyacağız bak.
Arasına bir şey koymayacaksınız mı? Ekmek.
Daha anca hazırlığımız anca bir saniye yavrum benim.
Tamam.
Anca hazırladım bak.
Dur bir dakika. Bol bol koyu ekmeğini kız. <laughs> Of mis mis.
Koyarız. Alayım mı?
Evet.
Yoğurdum hazır kızlar. Hadi gelin bakayım. Tamam. Geliyorum.
Dur daha anca hazırlıyorlar tepsiyi. Anam korda çok süper.
Ha? Konuşar ya, tavuk arıyor.
Ben alabilirim yavrum.
Meryem'in hani senden?
<laughs> Anneye ver.
Kim o? Bizim oğlan mı o?
Yo ben Mustafa.
Mustafa.
Meryem'in
Ben şeker almam.
Ben içmeyeyim teyze ya.
İşte ya.
Ben içtim çünkü biraz önce kahvaltı yaparken.
Tamam. Mustafa bana cam bardak getir oğlum.
Efendim? Sezai
He bak.
Sezai'nin yanına gidemeyeceğim şimdi ben.
Kimse Alime.
Prenses.
Can suyu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yöresel köy böreğimiz, düğün böreğimizi arkadaşlar hazırlıyor derken yufkayı kırdı bir tanesi.
Geldim. Göze getirdi, göze getirdi. Nazara gitti.
Nazar oldu. <laughs>
Nazar.
Nazar değdi nazar.
Anne ben Feyza ve Nida'yla atın arkasından gideceğim.
Tamam ama
Dur bakayım şöyle geçeyim ben. Anam. Kız sen de oradan yağ mı koyuyorsun? Yeterince yağ. <laughs> Kız vallahi düğün sahibini batıracağım siz ne biçim.
Batmaz batmaz. Bir börekten batacaksa yapacak bir şey yok yavrum.
Kız bir börek dediğin var ya, kaç bidon yağ harcamışlar orada.
Bir teneke yağ gidiyor zaten ona.
Heh?
Bir teneke hemen hemen gidiyor.
Maşallah.
Gitmeyecektim oraya. Tamam bak. Ha gezmeye gidiyorlar sen onlar.
Ay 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 ay.
Ya gitsinler, biz gitmeyeceğiz.
Kızardı mı altı? Kaldır bakayım. Kız yanıyor yanıyor. Çevir.
Of. Bir ablam bir annesi var. Ayşe abla bakıyor, Ayşe abla.
Kaldır bakayım.
Annesi de Ayşe.
Yanıyor bak. Bence hızlandır. Dur. Evet, çevirdi böreği, ters çevirdi ama bir taraf kızarmamış. Evet.
Yani bizim korktum beni.
<laughs> Ya.
Oo, iki tepsi birden mi yapıyorsun? Üç tane koyuyorsun. Güzel aşçımız canım. Seri maşallah. Biraz yağ fazla harcamış ama olsun. <laughs> Zeki seri ya. Azıcık fazla harcamış yağ mı olsun neyse. Neyse bu videoyu izlemez düğün sahibi, merak etme. Ben onu engellerim. Ben onu engellerim.
Ya engellesen ne olacak ya? Olacağı bilmiyor mu?
<laughs> Değil mi?
Yani.
Ya bir dön görmeyecek mi boşları?
Engellemek aramaz, izlesin.
Evet, yufkaları çıkartıyoruz.
Bakayım. <laughs> Çıkart canım yufkaları.
Kanalcı ya. Biliyorlar nasıl çekim olacağını.
Ya alıştırıyor bizi böyle bu.
<laughs> Alıştıracak bir şey yok kız. Yufkaları kırmadan çekin bakayım. Ay çıkarın. Çekin ne?
Allah'ım tartışıyor mu?
Vallahi devam baksana maşallah.
Lütfen ne yapacaksın?
Her şeyimi bak.
Kız yaktın mı?
Dedim ya ben sana az eksin.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu aşçıyı değiştirin siz. Börekleri yak.
Evet. Ama çekimde olmuyor işte. Normal gibi olmuyor.
Ya ne alaka?
Olsun ya, hemen çekelim, reklam yapacağız.
Yok yok. Şu böreklerin güzel senin. Boş ver. Sıkıntı yok. Zemine. Zemine bütün yağ döktü. <laughs> Yemin ederim.
Ya senin yağ fabrikasından anlaşman mı var yahu?
Yok ya ben şeyi düşünüyorum kız. Esra'yı.
Hayır onu.
Ana yağ gitti. Şşt, yağ gitti ya.
Ne oldu?
<laughs> Allah'ım yağ döküldü. <laughs> Ya.
Önemli değil, çok ucuz ya.
<laughs> Ya Nagihan ya. Allah'ım. Neyse ya ben döktüm vallahi, neyse yapacak bir şey. Ana bizim prensesler geldi. Nisa. Kapatamam Ayşe. Yok yeni başladık. Nisa.
Ama çekimde oldu mu börekler yanıyor, ne yapacağız?
Nazar oldu böreklerimiz.
İçimiz de yok ya.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nagihan.
Sen de ben meraklıymışım.
Evet biz meraklıyız canım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kavurun ne de kavuracağız?
Şu an Hoş geldin.
Tepsi dur.
Hoş bulduk.
Tepsiden biri dur.
Bereketli olsun.
Bir onu bir.
Ben kafamda bez olduğu için öyle yaptım ben. Çarpamayız. Böyle şımpır şımpır olacak. Açık olacak ortası. Çarptım mı çözülür burada bir. Neden bunu düzeltelim? Gel.
<laughs> Hayrış'ı da düzeltsene Ayşe. Hayrış'ın başörtüsü de kaymış yavrum. Nisa.
Güzel oldu. Bir tane göster. Gel kızım sen gündüz.
Teyze.
Ne?
Sen börekçi baş olmuşsun maşallah.
Börekçi baş oldu.
Sorma ya.
Dur ben keseyim.
Yağlandı yağlandı.
Neyi keseceksin? Ha börek kesiyorsun. Vav, dur bir dakika. Getir bakayım, kes şöyle görelim.
Ay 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 ay.
Az gel gel.
Olsun.
Veriyorum.
Olsun ya. Aşçı acemi biraz da.
Evet.
<laughs> Evet. Evet dedi. Ne acemisi kız, duymasın.
Evet, onlar duymasın ha.
<laughs> Duymasın teyze.
Ha şöyle gale gale.
Wow, süper. Bir daha onu kesmeyeceğim böyle dilim dilim.
Kesin kesin.
Kes kes.
Niye oktu çevirmeyecek ya? Başına boğazdan değil mi telefonda?
Çevirin her şeyi yaparım ben.
Gel gel gel. Bak halan gördün mü? Halası hem Nisa bıdıl bıdıl şeyleri giymiş.
Nisan gel prensesim. Canım alamız gel sarıl bana. Öp beni. Öp. Allah'ım prensesim benim. Sen nerede kaldın kızım? Ben sana baktım göremedim ya. Prensesim.
Biz evimizdeyiz.
Bak teyze burada börek yapıyor.
Ben de
Ayşe teyze. Bu börekçiyi değiştirin. Bütün börekleri yaktı.
Bu telefoncu da yağ döktü.
<laughs> Zimni, Zimni.
Sen bizi ifşa edeceksin, biz seni etmeyeceğiz mi arkadaş?
Zimni çok ayıp şu anda senin yaptın.
Yani sen bizi ifşa ediyorsun ya.
Hay. Ama o
Sen işte.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
ana.
Amin.
Kız siz yolda kaldınız. Benzinlikte ne yapıyordunuz? Hoş geldin. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Benzinlikte durdunuz biz gelirken.
Yakıt alalım dedik.
Benzinliği geçtiniz siz.
Bir geçtik döndük.
Sonra geri döndünüz değil mi?
Evet, aa dedi yakıt alacaktım dedi, kaldık.
<laughs> Dedik acaba ne oldu? Çocuklar mı şey yaptı acaba? <laughs>
Hoş bulduk canım ya.
Hoş buldum, hoş buldum. Ne yapıyorsun?
İyiyiz Allah aşkına.
Hayırlı uğurlu olsun düğününüz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hayırlı olsun inşallah.
Hoş geldin. Sefer hoş geldin.
Sefer abi hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Geçin bak.
Sefer abi nasılsın?
Oradan bak geçin çay için orada.
İyiyiz biz de çok şükür. Ne yapalım?
Hemen. Hemen, hemen. Hoş geldin.
Adımız çıkacak bak, resimci diyecekler.
Hiç sorun, hiç sorun değil. <laughs>
Hepiniz haklarınızı helal edin, ellerinize sağlık.
Benim olsun.
Allah'ım o kız nasıl bir kız öyle?
Ya olsun olsun. Sağ var mı?
Çok tatlı.
Vesile hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Geçen zorluğunu bildiğim için bu sefer yapacağım edeceğim demiyorum hiç.
Böreği mi Vesile?
Bir çevirdim ya ben öyle börek.
Aa.
Yaseminlerin sünnetinde yaptım. Bak elim değdi.
Kız yapılacak iş mi? Elindeydi.
Aa, o zaman elim değdi de.
Ama bak sen şunu yapacaktın. Şu yufka ıslıyor ya Yasemin. Şu ıslama işini yapacaktı.
Onu biliyorum canım.
Çevirme işi zor.
Ama şey ben kendim istedim öyle. Hani bir elim değsin dedim öyle de.
He. Tamam. Ama sıcak biraz zor.
Evet zor oluyor mu?
Aşçıların işi bayağı zor yani.
Vallahi İtalyan hadi. Bir de ya.
Çocuğu gezdirmeye götürdüler galiba değil mi teyze?
Herhalde öyle baksana ben de haberim olmadı.
He, sanki. Evet aynen bence de. Millet dağıldı çünkü evin önünden.
Siz misafirlerinize bak. Vallahi sen hiç şuna buna bak. Vallahi yengeç bak çay arayın çok. Mustafa ile Mesut söyleme.
Ben söyledim de.
Karnını doyurdun, karnını doyurdun.
Doyurmadım ben bu
Misafirlerimize göre.
Doyurmadım belki. Sen bana ye.
Ekmeğim yok, ıslama ekmeğim yok.
Al, al getir tamam.
Vesile bağlayabilir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizimkiler börek yapmaya devam. <laughs> Teyze de burada. <laughs> Teyze kızlar nerede?
Bir Beyza var burada.
He, diğerleri yok.
Neyse Balıkesir'de.
He.
Hava dershanede.
Dershanede mi? He, orada çalışıyor değil mi? Dursun Bey de Balıkesir'de.
Çalışıyor ha. Dursun bir de.
Hmm.
Teyze var işte bir de ne?
Hafta sonu ya gelmedi mi?
İşte cumartesi pazar çalışıyor. Ötekiyle hafta içi Selma'ya gidiyor ücretli.
He. He, oradaki okulda çalışıyor.
Ha.
Hmm, tamam.
Video mu çekeyim Miran?
Evet. Video çekeyim. Dur sen de çekeyim.
Şeye varınca burası da bizim memleket diye koyacaksın.
Kamerayı çevir. Evet bak seni de çekiyorum buradan. Güneşten göremiyorum yalnız. Nedire yenge de geliyor. Nedire yenge.
Ay geliyorum. Ben babama gideceğim bir tuttum. Tamam anne.
Vesilecim görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, hummalı bir kahvaltı böreği hazırlıyor hala. Bizimkiler yani aşçılar ve yardımcıları. Bizim Hayruş da orada. <laughs> Baş köşede. Şöyle çekeyim onları. <laughs>
Artık ötene git insanlar çek.
Çektim orayı.
Montaj yapayım mı?
Montaj yok, direkt böyle doğal halinizle. Zaten güzelsiniz. Hiç sıkıntı yok. O yüzden öyle o şekilde çekiyorum yani, bir sıkıntı yok. Aa bak börekler normale dönmüş. <laughs> Hop be.
Sen deminkileri kapat Meyrem.
Yok yok. Onlar da güzel. Aa ekmek falan, ekmeği kızartma geçmiş. Hiç söylemiyorsunuz ya. Teyze.
Bir tepsini yaptık ya.
Bitti mi şey? Ekmeği içinde ufaladığınız yağda biraz kavuracaksınız. Oh mis gibi.
O arkalar ne yükselirler.